Çok genç, otuz dört yaşında. beş ay önce hemoroid ameliyatı diye gidiyor.
Hı hı.
Sonra yakınmaları geçmiyor ama korkuyor, hastaneye gitmekten çekiniyor. Ama şimdi bize ileri evrede geldi.
Hı hı. Onları biz hallederiz hocam.
Kalp hastalıkları da, kanser hastalıkları da dün neyse bugün de aynı durumda. Kanser hep vardı, pandemi onun üzerine geldi. Bu yılda dünyada on sekiz milyon kişi kansere yakalanacak. Bu yıl e, kanser hastalığına yakalananların tanıları daha geç evrelerde konmuş ve tedavilerine daha geç başlanmış olacağı için ortalama tedavi başarıları da eskisine göre daha düşük olacak. Bu nedenle e, sağlık kontrollerimizi ihmal etmememiz gerekiyor. E, Hijyen kurallarına dikkat ederek, sosyal mesafeye uyarak, maske takarak yani hastanelere gitmekten çekinmemeliyiz. Ben de bu yıl daha çok oldu böyle vakalar. Daha erken tanı konulacağı halde pandemi nedeniyle korkarak beş altı aydır hastaneye gitmeyen ve ileri evrede gelen vakalarımız oldu. Oysa bunlar daha erken gelseydi kür şansları daha yüksek olacaktı. Hem tedavi şansı daha azalıyor, hem kaliteli yaşamları bozuluyor. Yani hastanelere gitmekten korkmamalılar. Hastaneler de buna uygun olarak hijyen kurallarına daha dikkat ediyorlar ve dezenfeksiyon işlemleri yapılıyor. Her hastadan sonra kullanılan aletler, tomografi cihazları falan dezenfekte ediliyor. Hastaların temas ettiği yerler özellikle dezenfekte ediliyor. Yani hasta hastalar kendi hijyen kurallarına da dikkat ederek hastaneye gelmekten korkmamalılar. Daha erken gelseydi kemoterapi ve radyoterapi ile kür şansı olacaktı. Şimdi dördüncü evrede geldi. Şöyle daha belki.